Merhaba arkadaşlar. Siz deprem hissettiniz mi? Deprem. Deprem hissettiyseniz lütfen bana söyleyebilir misiniz? Bildiğin deprem oldu, deprem. Biz evimizden çıktık, babaannemlerin evine geldik. Çok korkuyorum. Ben uyuyordum, tamam mı? Uyuyordum, bir uyandım. Annem, Hatice, annem Hatice teyzemle konuşuyor. Hatice teyzem telefonda bağırıyor. Ben de o zaman uyumuyordum. Gözüm sadece açık kapalıydı. Ondan sonra dedim ben e, içimden e, ondan sonra dedim ki teyzem böcek falan görmüştür, ondan korkuyordur. Sonra anneannem de bağırmaya başladı. Gruptan konuşuyorlardı. Sonra annem de öyle demiş. Sonra an- deprem oldu. Sallandı evimiz bildiğin. Böyle eşyalar. Annem de o zaman bağırdı. Sonra ben de dedim anneme, annem de bir şey görmüştür kesin dedim. Uyumaya devam ettim. Ondan sonra ben benim uyuduğum yatak sallandı, sallandı, sallandı. Çok korktum dedim, ilkten cinler mi sallıyor dedim. Koştum annemin yanına. Annem de dedi deprem oluyor. Çok korkunç. Annem ağladı, ben de ağladım. Doğu da salondan koştu. Hepimiz ağladık ama Doğu hariç. Ben annemle ağladım. Şimdi babaannemle evine geldim.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Video çekiyorum. <laughs> Öyle işte. Ya ama ilkten sallanınca gardırop falan cinler sallıyor dedim. Koştum annemin yanına koştum. Annem de sonra dedi ya şeyde deprem oluyor. Çok korktum ya. Aa, İnşallah bir daha olmaz. Alca, ayakkabılarımızı giymeden alacağız, çıkacağız zaten dışarı bir daha olursa. Allah korusun. Kedim de evde tek kaldı, balığım da. İnşallah onlara bir şey olmaz. Allah'a emanetler. Neyse, Allah bizden daha iyi bakar onlara. İnşallah. Arkadaşlar bu arada saçım biraz daha uzamış benim, değil mi? Üstü iyice şey olmuş. Ya ama çok korkuyorum. Allah'ım ne olur bir daha olmaz. Daha hiç kalmak istemiyorum. Şu an haberleri izliyoruz. Gerçi haberleri ben izliyorum. Bakıyorum yani. Tam görünmüyor ama telefon şarjda şu an tam gösteremiyorum. O zaman görüşürüz. Bakın yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii yorumlar kapalı oluyor buradan çektiğim için. Neyse, yapacak bir şey yok. Açık olursa yazarsınız. Kapalı olursa yazma, yazmazsınız. Görüşürüz.